Alt alta alt alta birkaç tane de kendince siyasi sonuç doğuracak iftira. Bunun altını imzalarsan bir hafta içinde çıkıyorsun. Medyada şunları susturacağım. Paket program sunuyor yani. Medyada şunları susturacağım. Savcıdan da şu garantiyi aldım, seni dışarı çıkartacağım. Bu arkadaş, yani düşünün, AK Parti bu yükü taşıyamadı ki aslında AK Parti'nin organize kötülüğünün bir parçası. Yani Tayyip Bey öyle birisinin istifasını istedi ki veya disipline veriyordu, o istifa etti ki atadığı kişinin bulduğu aparat avukat gidiyor suçu işliyor. Suçüstü yakalanınca Tayyip Bey bunun istifasını istiyor. E, çemberin başında da sen varsın, sonunda da sen varsın. Bu işi senin talimatından yapan Akın'ın talimatıyla yapan savcının talimatıyla giden avukat işlemiş bu suçu. E niye yapmış? Partiden atalım. Suçüstü yakalanınca malum Sayın Erdoğan'ın olayı bu aralar kapkaça, siyasi kapkaç ve siyasi yan kesiciliğe e, yeltenmiş durumda. İçeride belediye başkanımız, Bayrampaşa Belediye Başkanımıza üç kez AK Partili isimler ve bir M H P'li isim, AK Parti'ye katılırsan soruşturmadan kurtulursun. Bakın şimdi buradan net olarak söylüyorum, memleketin savcıları var ya, H T S kayıtlarına bakabiliyorlar ya. Şimdi ben açıkça söylüyorum. Sayın Hasan Mutlu'yu cumartesi sabah operasyon oldu ya, Perşembe günü akşam bir M H P İstanbul İl Başkan Yardımcısı arıyor. Bunu Sayın Bahçeli hemen şeye sorabilir. İstanbul İl Başkanı'na WhatsApp grubuna yazın. Hanginiz Hasan Mutlu'yu aradı diye. Bu hemen öğrenilebilir. Hemen. Ama yok böyle yapılmayacaksa cep telefonu kayıtlarından var. Hasan Bey bu görüşme sırasında telefonun hoparlöründen eşi de dinliyor bunları. Eşi de söylemişti, hatta Hasan'a sormadan söylemeyin demişti. O yüzden o bir, bir gün söylenmemişti. Hasan Bey'in eşi de orada. İkincisi, Cuma günü sabah da AK Parti İstanbul İl Yönetiminden İl Başkan Yardımcısı arıyor. Diyor ki seni yarın sabah alacaklar.
Eğer bize geçeceğini söylersen durdurabilirim. Bakın, birisi aramış, gizli biri demiyorum. AK Parti İl Başkan Yardımcısı, M H P İl Başkan Yardımcısı. AK Parti'ye katılırsan operasyon duracak. Peki Hasan Bey bunu nereye söylüyor? Savcıya da söylüyor. Savcıya diyor ki beni aradılar. Savcı nereden biliyormuş operasyon olacağını deyip gülmüş. Hasan Bey de ben de size soruyorum nereden biliyordu diye sormuş. Şimdi Hasan Mutlu'yu üç hafta önce, iki hafta önce, son hafta, iki gece önce ve o sabah yirmi dört saat kala arayıp operasyon geliyor diyorlar. Burası hukuk devleti mi arkadaşlar? Buradan soruyorum. Burası hukuk devleti mi? Soruşturması gizli dosyadan ne anlaşılıyor? Diyorlar ki Hasan Mutlu'yu içeri almayı kafaya taktık. Bu adama kim samimi? Herhalde il yönetiminde böyle bir gündemi var arkadaşların. Tanıyan var mı? Tanıyan ben ararım diyor. Arıyorlar, partilerine çağırıyorlar. Yani ya AK Parti'ye katılacaksın ya Silivri'ye atılacaksın. Aynı Aydın'da nasıl işledi? Nasıl tıkır tıkır işledi? Nasıl Yalova'da işledi? Bu kadar dosyası var belediye başkanının. Yalova'da neydi adı? Hayır. Kadın belediye başkanı AK Parti'ye katılan. Bu kadar dosya var. Söyle de kayda geçsin. Ben isim unutmam ama gönül dünyamdan sildiğim için zihnimden de silmişim onun adını. Ve net olarak Yalova'da aynen işleyen, Aydın'da işleyen sistem burada işlememiş. Verdiğim cevap şu diyor. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Hapis korkusuna partimi satmam. Asla ve asla böyle bir namussuzluk yapıp da başka bir partiye katılmam dedikten yirmi üç saat yirmi bir dakika sonra evinden alıyorlar arkadaşlar. Çok net. Şimdi siz bize anlatın bakalım Türkiye'de, ha şimdi hukuk kuşunun çıkma zamanı. Sayın Adalet Bakanımız, benim değerli asker arkadaşım, hukuk kuşu, hukuklu saati var onun. Günde iki kere çıkıyor, diyor ki Türkiye bir hukuk devletidir. Türkiye bir hukuk devletidir. Yargı bağımsızdır. Hadi hukuk kuşu şimdi çıkıp hukuklu saatten çıkıp Türkiye'de yargı bağımsızdır deme zamanı. AK Parti ve M H P'nin yöneticilerinin Hasan Mutlu'yu aradığını Hasan Mutlu savcıya söyledi, kayda geçirdi. Telekom kayıtlarında var. Devlet Bey hemen arzu ettiği anda bu telefonu kim açmış öğrenir. İst- Ankara, İstanbul İl Başkanlığı'nı arayacak. Hangi yönetici Hasan Mutlu'yu aradıysa tak diye çıkacak.
Bu kadar net bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi iddianame niye yazılmıyor? İddianame şundan yazılmıyor arkadaşlar. Daha malına mülküne çökeriz diye tehdit edip gel gel yapılabilecek çok şirket ve tehdit edilip AK Parti'ye davet edilebilecek daha belediyeler var görülüyor. Ondan yazılmıyor. Neden? Seni de alırız, seni de alırız. Ne diyor dün Erdoğan? Efendim C H P, bir de öyle bir şey ki Sayın Erdoğan, tabii ben Allah sağlık versin, öyle zihninin bulanmasını falan istemem ama yoğun çalışma temposu herhalde, uçak seyahati falan, zihin bulanmış. Yeniden Refahlılar kendinden yeniden Refah gitmişti ya. Dün şöyle diyor. Ana muhalefete önce gittiler diyor. Sonra baktılar ki orası iyi bir yer değil, bize geri geldiler diyor. Bundan memnuniyet diyor. O kendisini bırakıp yeniden Refah'tan aday olup sonra partiye geri dönen bir iki kişiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin bileğinin hakkıyla kazandığı belediyeleri hırsızladığı, o belediyelere yaptığı kapkaç operasyonunu birbirine karıştırıyor. Bir siyasi yan kesicilikle karşı olduğumuzu unutmuş veya unutturmaya çalışıyor. Biz buna teslim olmayız. Ne yaparlarsa yapsınlar, ne yaparlarsa yapsınlar. Ben Hasan Mutlu'nun içerideki direncini gördükten sonra ne diyeceğim? Belediye meclis üyelerimizi tutukladılar. AK Parti ile C H P arasında beş fark var. İki de bağımsız var. Sekiz almışlardı. O bağımsızlar zaten bir tanesi kaçak büfeyi inşa eden, bir tanesi Hasan Başkan'a saldıran kişiymiş zaten. Orayı emin olunca arada beş fark var, beş tutuklama yaptılar. Bu sayede Bayrampaşa Belediyesi'ne çökmenin bir kapkacın peşindeler. Hani bu siyasi bir lokma, hani yutsan haram lokma geçmez diyorsa en haramı bu. Siyasetteki en büyük haramı yemeye çalışıyor. Belediye meclis üyesini buraya koyacak. Onun kullanmadığı oyla Bayrampaşa'da alamadığı oyla aldığı belediyeyi alacak. Ve sonra da tabii bu sefer çok basit bir sebepten içeri atılmış belediye başkanımızı aman dışarı salma Akın, salarsan sakın ha sakın belediye C H P'ye geri geçer olacak. Türkiye'de yargı bağımsız. Hukuk kuşu çıkacak birazdan, bir daha söyleyecek. Değil mi? Bu kadar bir siyasi setin içine karışmış, müdahale eden, resmen tek tek belediye meclis hesabını bir parmağından sayıp öbür parmağından tutuklama kararına imza atan bir yargı dünya siyaset tarihinin hiçbir döneminde hiçbir yerde olmamıştır. O